Arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel, çok eğlenceli sürpriz bir kutu açacağız arkadaşlar.
Evet.
İpek'e çok beklediği kargosu geldi. Nereden geldi İpek? Kargomuz nereden geldi?
Deniz Kırtasiyesi.
Deniz Kırtasiye'den kargomuz geldi arkadaşlar. Elif Sinem'in labubularının aldığı Deniz Kırtasiye'den biz de sipariş verdik.
Evet.
Çok güzel, bakalım ama bize ne çıkacak bilmiyorum. İpek hangisini istiyordu mesela?
Ben maviyi istiyorum.
Tamam, mavi ne? Adı neydi mavinin?
School kutu istiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen kutumuzu açalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık.
Evet.
Gösterelim İpek'cim kutumuzu.
Böyle.
Bakın arkadaşlar, çok tatlı, ne kadar güzel değil mi? Evet, çok heyecanlandım İpek'cim ama bakalım ne çıkacak? Sen hangisini istiyorsun? Önce şöyle gösterelim arkadaşlara. Arkadaşlar şu şekilde var.
Evet.
Sizce benim içimden hangisi? Aa, bunlar birbirine çok benziyor. Şunlar.
Bu. Hayır, bu başka bunlar.
Şunlar birbirine çok benziyor. Bence bu çıkacak. Ben mavi. Çünkü İpek bugün mavi giyindiği için arkadaşlar ben maviden yanayım. Ama İpek hangisini söylüyor?
Bana şu üçü de olur aslında. Ben hepsini seviyorum.
Üçü de olur diyor. Bir de burada sürpriz varmış arkadaşlar. Bu da çıkabilirmiş. Acaba sürpriz ne bilmiyoruz. Ablası sence hangisi çıkacak? Ablasının 1 ve 2 çıkabilir.
Geyikli.
Şu şekilde çıkabilir diyor arkadaşlar.
Geyikli diyor. Geyik bu.
Ha, şu geyikli mi? Ha, ablası geyikli diyor.
Ay geyikli şu
Ben bu mavili diyorum. İpek için fark etmiyor. Şu ikisini de çok seviyor şöyle.
Şamarcı çıkarmış.
Ama sürpriz de çıkabilir. Çok merak ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Haydi açalım bakalım o zaman İpekçiğim. Evet arkadaşlar, İpek şu an açıyor. Kucağında da açabilirsin İpekçiğim. Evet. Bu kutu açmada birazcık daha usta mı olmak lazım acaba arkadaşlar ya?
Yırttım da.
Yırtabilirsin kutuyu, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, çıkartıyor İpek. Aa, arkadaşlar bunun kutusu çok değişik. Labubu gibi değil. Bu arada bizim labubumuz da var.
Evet, göster.
Labubuyu da getirebilirsin İpekçim. Arkadaşlar sizin içinden ben ne hissediyorum? Bence mavi. Sence İpek?
Evet, lavabomuz da.
Labubumuz da burada arkadaşlar. Bu labubumuz da burada. Bakın çok şeker. Hadi bakalım labubu ile birlikte açalım. İpekçim. <laughs> Hazır mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, biraz daha heyecanlandırmak istiyorum ama şuradan açılıyor. Bakın tam şuradan açılıyor.
Evet.
İpekçim şimdi Elif Sinem'e hangisi çıkmıştı bunlardan? Önce söyleyelim.
Bunlardan Elif Sinem'e iki tane vardı.
Elif Sinem'e hangisi çıkmıştı?
Bir bu çıkmıştı, bir de bu çıkmıştı.
Evet, Elif Sinem'e bu çıkmıştı. Bir de bu vardı. Labubuların hepsi Elif Sinem'in hepsi var zaten. Deniz Kırtasiye bu arada arkadaşlar.
Evet.
Oradan sipariş verdik. İsteyenler oradan sipariş verebilirler arkadaşlar. Şimdi İpekçim hazır mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, açıyoruz. Hadi bakalım.
Ve İpek açıyor.
Bakmayacağım.
İpek hiç bakma bak.
Dur bakmayacağım, tamam bakmıyorum.
Gerçekten bakma. Yavaş yavaş kaldır kaldır. Sonunda bak, tamam mı? Aa, ne çıktı? Bir dakika, ben görmedim. Ben görmedim. Aa, inanmıyorum arkadaşlar. Atkısı da var. Muhteşem, gözlerine bakar mısınız? Bu atkısı çıkıyor mu İpek?
Hayır sarılı böyle.
Sarılı mı? Atkısı sarılı mı oluyor arkadaşlar? Bakalım.
Bu çıktı.
Bakalım. Hayır, ayaklarını da görmemiz lazım. Bence atkıyı birazcık şey yapalım. Atkıyı birazcık sökelim bence.
Hayır sökme.
Arkadaşlar. Gerçekten mi? Böyle mi?
Ama bu çıkmadı.
Arkadaşlar.
Bunun tutma yeri çıkmadı.
Tutma yerime anahtarlık şeklinde. O anahtarlık şeklinde alırız. O bir şey önemli değil. Arkadaşlar bir daha göstereceğim. Ay inanmıyorum. Çok şeker. Muhteşem. İpek sana göre tam oldu. İpek de mavi giymişti arkadaşlar. Demek ki İpek'in içerinde mavi alınmasını istiyordu. Mavi çıktı arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi şu çıktı ama burada ayakları gözüküyor bu arada İpek'ciğim. Atkısı çok sıkılmış olabilir.
Burada var.
Ha. O öyle mi oluyor yani?
Ya evet atkı böyle.
Arkadaşlar çok şekerler. Çok bayıldım. İpek ne kadar güzel. Şimdi onu mesela İpek böyle şuradan bir şeylerden şunun gibi şöyle şöyle tutmayı şundan şu demir var ya şimdi.
Ama bir dakika, bunun tutma yeri yok. Ama bunda yok.
Şimdi bunu yapacağız. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl yapıyorum. Evet arkadaşlar İpek'cim gel bakalım bu tarafa doğru. Bak arkadaşlar eteğini taktı. Ayağa kalk, bir ayağa kalk şöyle şu taraftan biraz geriye git. Gösterelim arkadaşlara renklerin uyumuna. Bakın arkadaşlar çok tatlı. Atkısı da varmış. Gözleri de bu arada gözleri İpek'cim oynuyor mu?
Oynuyor.
Arkadaşlar ben sadece bu bebeğin gözlerinin böyle şaş olmasını sevmiyorum.
Ya ben çok seviyorum.
<laughs> Bakar mısınız arkadaşlar, ben şöyle baksın. Ay, gözlerim çok şaş oldu. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar sizlerle birlikte sürpriz kutumuzu açtık. Almak isteyenler Deniz Kırtasiye'den alabilirler arkadaşlar.
Mesela söyleyebilirler.
Evet İpek'cim, arkadaşlara veda edelim mi?
Evet.
Mutlu oldun mu?
Kanalım çok mutlu oldum bunu gördüğümde.
Mutlu oldun mu? Evet çok tatlı. Evet arkadaşlar kanalımıza
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.